Evet, ben geldim. Ben geldim, buradayım. Evet arkadaşlar, lafı uzatmayacağım. Bugün sizinle bir etkinlik yapacağız. Ne etkinliği yapacağız? Şimdi ben bunun güzel bir fikir olduğunu ve sürdürülebilir olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bugün size bazı yazdığım hikayeleri okuyacağım ama zaten bunlar çok kısa hikayeler. Fakat bunları kendim sanki gündelik bir şey anlatıyormuşum gibi size okuyacağım. Eğer güzel giderse, <clears throat> beğenirseniz ya da beğenmeseniz de ben keyif alırsam <laughs> bunu yapmaya devam edeceğim. O yüzden lafı uzatmayacağım. Kısa keseceğim. Birkaç tane hikayeden başlayalım. Şimdi şuradan açalım. Leblebi tozu mesela. <clears throat> 2025. Engel olamadığım bir yıkımın kölesi olmak gibi burada oturup bu kitapları okumak, okumaya devam etmek, daha iyi anlamayı umarak, bir faydası olacağını umarak. Gün ve gün kururken umut kuyusu, içine tükürmek gibi bu çaba. Hani her koşulda sevebilmenin mümkün olduğunu düşünürdüm. Oysa ki 29 yaşında bir genç adamın sevmenin ağır yükü altında çaresizce çırpınırken, sevmenin bir tercih meselesi olduğunu kavradığı o dönemecin başındayım. Olmadığına inandığım bir tanrının var olduğuna inanmak istediğim şu günlerde bir sorumlu arıyorum. Suçlamak için, yardım dilenmek için, biraz olsun rahatlayabilmek için. Mümkün değil, kendimi kandıramıyorum. İyi gününde, kötü gününde. Şimdi çekip gitsem sözünden dönmüş bir sahtekar mı olurum? Kafama sıksam korkak bir adam mı olurum? Kontrolden çıkmakla her şeyi kontrol etmek aynı şey aslında. Sonra 2018 notu düşmüşüm. Not almışım. Bilişim sektöründe çalışan bir adam, üniversite yılları anlatım. <clears throat> Ben bu hikayeye başlamam aslında şöyle oldu. Bir tane kurgu geldi aklıma. Çok eşsiz bir kurgu. Kimse düşünmez bunu. İki aşık var. Bunlar üniversitede tanışıyorlar, evleniyorlar. Hatta bir tane de çocukları oluyor ama kadın hasta. Kadın ne hastası? Kadın şizofreni hastası. Ve işte bunlar da zaten genç yaşta evleniyorlar. Hani üniversiteden mezun olup evleniyorlar ve yani kadının hastalığı iyice ortaya çıkmaya başlıyor ve atakları oluyor. Tabii bu ilişkilerinde, evliliklerinde çatlaklara sebep oluyor ve en sonunda adamın geldiği noktada acaba Babalığının sorumluluğu, sevdiğini ardında bırakmalı mı? Tüm bunları nasıl halledebilir, çabalayabilir mi, mücadele edebilir mi? Bunların arasında kalmış ve çok yorgun hisseden bir adamın hikayesini anlatmak istemiştim aslında. Sonra böyle kalmış yarım. Şimdi bir başka hikayeye geçelim. Bu çok kısa zaten. Yani bir iki satır yazıp bırakmışım. Bakalım. Gün doğumuna kadar beklemiştim oysa ki. Buna bakalım bu nasılmış. Biraz büyüteceğim puntoyu, okuyamıyorum, gözlerim acıdı. Gün doğumuna kadar beklemiştim oysa ki. Böyle bir gerçekliğin içinde kalabildiğim kadar kalmak istemiştim. Kaçabildiğim en uzak yere kaçmışken biraz olsun soluklanmak. Tek dinlenmek istediğim şey, tek dinlemek istediğim şey dalgalar. Bugün hiç kimse kızgın değil. Dalgalar durgun, içim dingin, kalabalık gitti. Baş başa kaldığım son gece. Ardımdaki yangını umursamadan yoluma bakmaya çalıştığım son gün doğumu. Bana ait olmayan bir toprak parçasında rahata ermek her zaman benim için daha kolay olmuştur. Hiçbir yerde, hiç kimsede kalıcı olamadım. Çünkü bir yere ait olabileceğime dair bir inancım asla olmadı ki. Bu yüzdendir ki hani geçici olduğunu bildiğim her yolculuk, her insan beni daha huzurlu hissettiriyor. Böyleyken bana ızdırap veren bir şehre tabir caizse alevler içinde yanan bir eve dönmek için ne kadar istekli olabilirim ki? Ben hep ateşten kaçtım. Karşısında cesurca dikilip o yangın nasıl söndürülür hiç bilmiyorum ki. Buraya Suntaki Adaları deniyor. Antalya'dan kalkan bir geminin zar zor ikna ettiğim kaptanının yönlendirmesiyle işte geminin bok kokan kamerasından geldim buraya. Bunu da şey mantığıyla başlamıştım. Bir tane adam hayal ettim. Bu adam <clears throat> bir şey yaşıyor ve o şeyi yaşadıktan sonra kendisini denizlere atıyor. Gemi adamı oluyor, çalışıyor vesaire ve bir noktada şehrine geri dönmesi gerekiyor. Öyle bir hikaye anlatıyor işte. Aslında bu güzel sürdürülebilirdi. Şimdi düşününce. Bu da böyle bir hikayemiz. Dırım dırım dırım. Şimdi o romantik bir hikaye geliyor. <clears throat> Gözlerini yorgun bir şekilde bana çevirdi. Yine bilinmeze düşmüştüm. Gözleri beni dipsiz bir çukurun içine hapsediyordu. Ama bazen aynı gözler o kadar sığ, o kadar sıradan geliyordu ki bana, hayrete düşüyordum. Bunu değiştirenin ne olduğuna duyduğum meraktı belki de onu böylesine çok gözlemlememin sebebi, bilmiyorum. Hani çeşit çeşit maskesi vardı sanki ve o maskesini değiştirirken hep öylece gözlerimi ona diker anlamaya çalışırdım. Bunu yapmaktan kendimi alıkoyamıyorum. Gerçekliğini keşfetmeye dair önlenemez bir arzuyla baş başayım. Önlenemez diyorum çünkü her ne olursa olsun onun varlığına dair duyduğum bu merak içimde. Belki de kötü olan tarafı budur ya. Onun gerçek benliğine dair herhangi bir beklenti yok ki içimde. Çirkin, çürümüş bir siması vardır belki gerçekliğinin ya da esas onu keşfettiğimde beni çılgına çevirecek bir deneyimle baş başa da bırakabilir ama hayır, aslında bunlar ilgimi çekmiyor. Ben sadece onun varlığına karşı yoğun bir ilgiyle çekiliyor. Keşfettiğimde karşıma çıkacak şeyin bilinmezliğine değil de onu keşfetme sürecine karşı delice bir tutkuyla yaklaşıyorum. Aynı gözleri masaya çevirdiğinde yeni aldığım kitaba doğru eğildi. Elini alıp incelemeye başladı. İncelemekten öteye gidemediği kaçıncı seferde bilmiyorum. Hani gerçekten bir kitap okumak istiyor muydu yoksa sadece ben bundan hoşlandığım için ilgileniyor gibi mi yapıyordu bilemiyorum. Bu uzun süredir bir yaşanan rutindi. Genelde hayatımı oyunlaştırırım. Bağcık bağlamak bile bir oyun olabilir bazı zamanlar. Damacananın pompasına birazcık daha fazla bastıktan sonra hani bardak tam dolduğu anda boruyu parmağımla kapatıp suyun yere akmasını önleyebilecek miyim oyunu oldukça heyecan veriyor bana. Bazen daha da heyecanlı oyunlar bulurum kendime. Bir anda şehir değiştirir, karakterin çevresindeki dinamikleri yerle bir eder, fırtınalı günler yaratırım. Tabii böyle oyunlar için fazlaca bedel ödemem de gerekebiliyor ama bu da en tatsız tarafı zaten. Son zamanlardaki tüm oyunlarım bu kişi üstüneydi. Bana inanılmaz bir haz ve hissiyat veriyor çünkü. Mesela baştan sona okuyabileceği bir kitap bulabilecek miyim oyununu 2 aydır onunla oynuyorum. O elbette zihnimde yarattığım bu absürt durumlardan bir haber. Ve ben 2 aydır o kitabı bulamayarak oyunu kaybediyorum. Aslında bir ara çok yaklaşmıştım ama o kendine göre kitaba bir son yazdığı için kitabın geri kalan az bir sayfasını okumaktan vazgeçip kafasında yarattığı sonuna devam etmeyi seçmişti. Yani nedense bunu yapma özgürlüğünü böylesine doğal bir şekilde kendinde bulması hoşuma da gitmişti. Belki bu sefer oyunu kazandıracak silahı buldum diye düşündüm. Çünkü ilgisini çekmiş olacak ki bacaklarını masaya doğru uzatmış, koltuğa yaslanmış bir şekilde kitabı okumaya devam ediyordu.
Sonra farklı bir bölüme geçmişim dostlar. Atlamışım random. <clears throat> Amaçsızca etrafta gezinen gözlerine baktığımda aynı boşluğu görmek kaçınılmazdı. Tekrar ona dönüşmüştü. Tanımanın zaman alacağı ve meşakkat gerektiren o insanı görüyordum yine. Sıcacık bakışları yok olmuş, sahtekar bir gülümseme arada suratında berilip yok oluyordu. Şimdi beynimin biçimsiz bir şekilde buruşmaya başladığını hissediyordum. İçimde yine midemi bulandıran bir hissiyat gözlerini açıyor ve gitme zamanı diyordu sanki. İşte en çok böyle zamanlarda kalmak istiyorum. İnsanlığını yitirmiş ve kötücül yönlerine teslim olan bu versiyonunu keşfetmek isteğini içimden atamıyorum. Ancak yine de gitmem gerekiyor. Bunu iliklerime kadar istiyorum, hissediyorum. Yakında beni istemeyecek, karanlığına ışık tuttuğum için benden tiksinecek, kabul görülmenin imkansız olduğunu dünyası olduğu Yakında beni istemeyecek, karanlığına ışık tuttuğum için benden tiksinecek, kabul görülmenin imkansız olduğu dünyasında bunu başarıyor olduğum için benden delicesine korkup nefret edecek. Biliyorum. Bunun bir demişim, sonra boşluk. Sonra başka bir şey yazmışım. Sevgi kavramına kafa yormayan hiçbir insan kendini keşfedemez diye düşünürüm hep. Bir başkası yerine de bunu düşünmeyi denemek ne deli saçması. Sonra başka bir paragrafa geçmişim. Burada sürekli atlayıp bir şeyler yazmışım. Herhalde <coughs> anlamadım. Işıklar gözlerimi alırken sokak rengarenk olmuştu. Boğazımdaki acıyı bu kadar bağırmış olmam sebep olmuştu herhalde, bilmiyorum. Korkum gözlerimden okunuyor muydu acaba? Şimdi bu denli sakin durmaya çalışsam da belli ediyor muyum çevreye diye de bir düşündüm. Y nokta ile göz göze geldiğimde az önceki kadar deli bakmıyordu. En azından sakinleşmişti. Gerginliğimi yumuşatmak istedi belki de, bilmiyorum. Gülümsedi. Her şey iyi olacak der gibi gülümsemişti. Hiçbir şeyin daha iyi olmayacağını çoktan biliyor olmamıza rağmen. Belki de hala onun yanında kalıp kalmamaya devam edip kalıp yanında kalmaya devam edip etmeyeceğini düşünüyordu. Bir tepki istiyordu benden. Nereden bileyim ki ben? Ben de ona gülümsedim. İçine doğru aktım. Ruhlarımız öpüştü. Polis memuruna dönerek dinlemeye devam etti. Dudağından çenesine doğru ince bir kan damlası daha süzüldü. Kavga ettiği adam G nokta abi. Ben kendisini hiç sevmem. İse burnunu bastırdığı peçeteyi yere atıp temiz olan yeni bir peçeteyle burnuna bastırmaya devam etti. Kalabalık sakinleşmiş, iki taraf da şikayetçi olmamış, polisin çektiği nutuğu dinliyorduk. Düşündüğüm şey bu yaşanan gerginliğin sonuçlarının ne olacağıydı. Ay, çok bu hikayede çok romantik şeyler yazmışım.
Sonra başka bir paragraf. Biri soruyor. Biraz olsun kalamaz mısın? Seninle yürümeye hazırdım ama sen başka bir yolu seçtin. Yapamam. Gözlerini korkuya teslim eden şey benim bakışlarımdaki kararlılıktı. Bu sefer farklı olduğunu biliyordu. Terk ediliyordu. En çok korktuğu şey başına gelmişti. Zor olsa da güvenmeyi seçmişti ve şimdi her koşulda yanında olmadığım gerçekliğiyle yüzleşiyordu. Gözlerindeki yangını tarif edemem ama canımı yakmıştı bile. Beni çok incittiği bir gün belki de büyümek için incinmen gerekiyordur demişti. Duygusuz buz gibi bir sesle. Beni yok saymıştı. O günü nasıl unuturum ki? İncinme sırası sende diyerek son bir kez baktım ve doğruldum. Hayır, arkamı dönmeden gidecektim. Bekliyordu, döneceğimi biliyordu ama dönmedim. Ya bence çok eğlenceli ya. Böyle bir şey yapabiliriz. Mesela ben bir tane kurgu belirlerim, tamam mı? Ve bir tane kurgu belirlerim. Ve mesela işte her hafta falan ben böyle yazarım. Yazdıklarımı da okurum. Bence keyifli olabilir. Şimdi ben bu videoyu paylaşacağım. Paylaşmadığım videolar arasında yıllanıp gitmeyecek. Gerçekten bu videoyu paylaşacağım. Ve haftaya da bunun ilk şeyini yapacağım. İlk neyini yapacağım diyebilirim. Serinin ilk videosu bu aslında. Serinin ikinci videosunu yapacağım. Gerçekten belki yazabilirsem bu bir haftada bir şeyler yazmaya çalışırım. Hatta biraz absürt takılırım. Belki keyifli olur. Ya da ciddiye alıp yazarım, bilmiyorum. Ama bir şeyler yazarım ve videoyu çekerim ya. Çünkü hayatımın bu döneminde bir şeyler konusunda aksiyon almak istiyorum ve bu da benim için çok keyifli. Biraz hobilerime de dönüş olur benim için. Güzel güzel. Bence keyifli. Ben sevdim. Ben sevdim. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.